Elif. Merhaba. Aha gidiyor. Yakala. Yakala yakala yakala. Merhaba dedim mi arkadaşlara? Merhaba. Nereye geldin sen bakayım? Denize mi geldin? Anam bugün ne kadar dalgalı burası böyle. Ben çok dalgalı. Elif. Şurada ben senin buraya getirdiğin bir şeyler daha gördüm. Bana anlatır mısın bunlar ne böyle? Niye bunların hepsini getirdin buraya? He? Ne var onun içinde? Getir göster bakayım, merak ettim. O dinozorlar var. Değil mi? Hepsi var dinozorların. Oo, prensesler de var. Aç bakayım şunu, tut. Tut alttan şöyle ben çevireyim, açalım. Tut. Tut. Sıkı tut. Sıkı tut, çeviriyorum. Ya tutsana sıkı şöyle bak. Ha. Açtım. O köpekleri bile getirmişsin Elif. Kimi bulduysan herkesi getirmişsin buraya. Neden getirdin bunların hepsini? Bakayım o ne? Pony. Pony'yi de mi getirdin? Aman Allah'ım, tüm prensesler burada. Bu kim? Cinderella. Cinderella burada. Ariel burada. Başka? Oo, Pamuk Prenses de gelmiş. Pamuk Prenses burada. Aurora. Aurora da burada. Aurora değil. Aurora. Ha, bu Bella mı? Ha, bu mu Aurora? Pardon, affedersin. Bu kim? Cinderella. Bu da Cinderella. Başka kim var? Başka, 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 başka. Bu kim? Bu kim? Bu kim? Bu kim? Bu da mı Cinderella? Cinderella iki tane var. Aha. Zeliş de gelmiş. Merhaba Zeliş. Zeliş'in saçları ne oldu Elif böyle? Anam saçlara bak. <laughs> Cadı gibi olmuş. <laughs> Bunun saçlarını bir tane şey bağla bari bunun saçlarına be. Bir şey bağla da dağılmasın böyle. Aha, kim banyo mu yapacak birisi orada?
Hayır.
Zeliş yapsın banyo. Pony su mu içiyor? Ha? Elif tümünü getirmişsin şeylerin, dinozorların. Bunlar yüzecek mi peki? Hepsi. Aha, onun altı delik ya, her taraftan su akar onun. Altı delik onun, altı delik. Kaldır kaldır bak, kaldır şimdi nasıl olacak bak. Her tarafına bak su akıyor şimdi, bak bak seyret seyret. <laughs> Çok iyi. Kaldır kaldır kaldır. Kaldır havaya. <laughs> Çok iyi. Getir getir getir. Anneye ıslat, anneye öyle. <laughs> Prensesler ıslanıyor. Banyo yapsın prensesler, getir. Aha. Prensesleri yüzdürelim mi? Dur şunu atalım. Hop. Niye yüzmüyor? Çünkü az kalmış içinde su. Bitti, su bitti tamamen. Oo, senin palmiyen bile varmış be Elif. Çok güzel.
Elif, kaç tane plaj kovan var? Başka bir şey bulamadın da bu yoğurt kabını mı getirdin buraya? Plaj kovalarını niye getirmedin? Çok iyi. Yoğurt kabını getirmişsin kova yerine. Bu da güzel. Ne yapacaksın onunla? Taş mı tutacaksın? Aha, dalga geliyor valla. Sen seversin dalgaları. Sen seversin dalgaları. Su ne kadar güzel Elif. Hayır hayır hayır. Bana atma, bana atma. Soğuk değil mi? Kolluklarını takayım mı sana? Kolluklarını takayım mı sana, kolluklarını? Ha, istemiyor musun? Hop. Sana deniz yatağını şişireyim mi? Dalga dalgaya çok geliyor dalgalar, baksana. Oradan bir tane bot geçtim, hemen dalga geliyor buraya. Al. Şişirdim. Şişirdim. Buradan sana bir tane prenses göndereyim mi? Bak. Kim geliyor? Aurora geliyor. Geldi. Üzerinde su olsaydı kayardı ama su olmadığı için kaymıyor. Elif, simidi şişirdim. Simidi şişirdim ama sanki bu patlak gibi Elif. Patlak gibi bu. Ah, kafaya geçirecektim ama olmadı. Patlak gibi bizim o inecek şimdi bak o. <laughs> Gözüne geldi değil mi? Dur dur. Hadi gidiyor deniz yatağı. Gidiyor gidiyor gidiyor, kaçıyor, yakala yakala yakala. Elif çok uzağa gidiyorsun. Uzağa gitme, bu tarafa gel.
Lütfeni var mı Elif? Orası çok tutmaz oraya. Bak ben sayayım sana, en az 50 metre vardır burası. En az 50 metre uzaktan buraya. Belki 60 metre tabii. Olmaz. Hayır olmaz. Anne gelirken sen de o zaman gidersin ona doğru. Ortada buluşursunuz. Sen anneye gel yap istersen. Anneye gel de. Elini salla, elini. Duymaz buradan. Elini salla, gel yap. Elini salla böyle, gel yap anneye. Dalgalar, denizin sesi çok fazla, duymaz seni. Baksana nasıl dalga var. Açık deniz yatağının üzerine göndereyim seni uzağa.
Evet, her biri kendi.
Çık çık üstüne çık hadi. Çık üstüne çık.
Evet bayanlar baylar.
Elif. Çok uzaktasınız ya, böyle gelin buraya. Düşersin düşersin, yavaş. Elif dalgalı olunca daha çok hoşuna gidiyor değil mi? Dalga olunca hoşuna gidiyor. Hadi gel bakalım gel. <laughs> Çok güzel. Şimdi dalga atacak seni dışarı.
Evet, uçuşumuz esnasında.
<laughs> Gel gel hadi. Gel artık gel. Dalga çok hızlandı, gel artık. Oho. <laughs> Oo, ıslandım ben de. Çok hızlandı dalga. Gel.
Çıkıyor mu? Elif. Gel ben buraya havuz yap.
Havuç yap.
Evet, havuz yap. Şimdi bakalım kimler yüzecek? Aa, önce ben yüzeceğim, önce ben yüzeceğim. Kim bu?
Hayır, ben
Hayır. <laughs> Seninki önce yüzdü. Seninki önce atladı. Ha, ne kadar güzel yüzüyor ama.
Tamam.
Şimdi ben yüzeceğim. Hop. Hop.
Şimdi ben. Şimdi ben.
O yüzemez ki.
Ben istiyorum.
Ama bu yüzemez ki. Nasıl yüzecek bu? Dur bakayım, bir saniye alayım ben arayı. Koy bakalım.
Ben istiyorum.
Ha, Pamuk Prenses belki yüzebilir. Ama hatırlıyor musun, bu büyük havuzda düşmüştü havuzun içine. Bak gene düştü, gördün mü? Aslında mayosu da var ama üstünde gene düştü.
Ben yüzmek istiyorum.
Bir tane de küçük havuz yapayım. Küçük havuzda Pamuk Prenses girsin, burada sadece serinlesin.
Ben istiyorum. <laughs>
Hop, nasıl Pamuk Prenses, güzel mi?
Güzel güzel.
Aa, çok da güzel değil Elif. Çok da güzel. Neden güzel değil?
Bak sabah.
Çünkü bu duramıyor, biliyor musun?
Bak sabah bak.
Oha, burada savaş var.
Evet.
Ya böyle taşlar koyayım da bunun yanına birazcık renklensin.
Sabah bak.
Pamuk Prenses senin canın sıkılmasın diye bak yanına taşlar koydum. Bu taşlarla oyna. Kocaman taşı ne yapsın o? Bırak, rahatsız etme Pamuk Prenses'i. Oo! Şey oldu. Tsunami geldi. Tsunami. Böyle büyük dalgalara ne deniyor değil? Tsunami. Oh! Ah, Pamuk Prenses yok oldu. Nereye gitti Pamuk Prenses? <laughs> Buradaymış. Allah'tan ha, korkuyorum. Nasıl dalga geliyor. Oh, çok felaket. Ben en çok bunu beğeniyorum.
Ben yok.
Ariel. O kimdi? Bunlar yüzüyor mu? Dur bakayım. Şu Pamuk Prenses'in elbisesini vereyim de ağlamasın sonra. Yani bak yüzemiyor bunlar, görüyor musun? Ters dönüyor hemen.
Ben bilirim.
Bunun yüzmesi için ne yapacaksın biliyor musun?
Hayır.
Şöyle ayağının altına iki tane taş koyacaksın ki taşlar bunu böyle bastıracak.
Ben güzeldim bunu.
O sayede yüzer diye. Of! Fırtına koptu. Bak bak bak, öyle durdu, görüyor musun? Ne kadar güzel oldu.
<laughs> Pamuk Prenses taşların içinde kalmış. Ezilmiş.
Ben de istiyorum bak.
O da mı istiyor?
Savaş!
Ama onu da şey yapmak lazım. Altına bir tane taş koymak lazım.
Ben savaş, savaş, savaş.
Ya niye savaş yaptırıyorsun? Başka havuz yap kendin. Bir tane daha havuz yap.
Tamam. Savaş.
Ah, bak çok güzel oldu böyle. Bu ikisi yüzüyorlar işte, bak ne kadar güzel Elif. Kardeş kardeş yüzüyorlar. Seninki gibi savaş yapmıyorlar ama. Oho! <laughs> Elif. Dalgalar felaket. Elif oldu baksana. Bak bak. Elif. Elif. Hadi gel artık. Ne oldu, beni anneye mi şikayet ettin? Beni anneye mi şikayet ettin? Babam benim istediğim gibi oynamıyor diye. Hep senin istediğin gibi oynuyoruz Elif. Bir kere de benim istediğim gibi oynayalım. 3, 4. Atayım mı? 1. Bak şimdi. 1, 2, 3, 4, 5. Of, çok hızlı. 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane at. Elif senin boyunu geçecek dalgalar geliyor. Felaket felaket felaket. Bak.
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Yavaş yavaş dalgaya bak vallahi. Çok, çok büyük dalga geliyor. Düşecek. Evet, ben oraya havuzu koydum ikisini de.
Ben bu işi
Onlara kaydırak yapalım dedim ama şimdi yapamayız kaydırak. Onları eğer denize alırsan kaybederiz.
Topluyorum Elif ben bunları.
Tamam.
Bak prensesleri buraya koyuyorum. Yoğurt kabına. Kaç tane prenses var? 1, 2, 3, 4, 5 tane. Burada 5 tane var vallahi bilmiyorum. Ha, bir tane de orada var bak. 6. E bu dinozorların hepsi geri mi gidecek şimdi? Bunlar yüzmeyecekler mi? Dinozorlar yüzmeyecek mi hiç?
Ben yüzeceğim. Ben yüzeceğim.
Yüzecekler mi? Hadi yüzeceklerse yüzsünler, tamam. Tamam hadi yüzsünler. Elif kaybedersin, bulamazsın bir daha. Çünkü o suyun üstünde kalmıyor, o çöküyor dibe. Tamam. Getir bakayım. Dibe çöküyor, o yüzmüyor ki. Al onu, al al al. <laughs> Al şunu al, kaçacak şimdi. Çok büyük dalga geliyor. Elif atma, çok büyük dalga geliyor, alıp götürecek şimdi. <laughs> Gözün yanıyor, gel. Gel gel. Ha yok, yanmıyor. Bakayım. Sen mi boyadın onu?
Hayır.
Bakayım. Güzel. Getir bir tane Elif yazalım bir tane şeye, taşa. Bak şuna yazalım mesela. Getir.
Tamam.
Gel, bu uzun bir taş. Getir buna yazalım. O renkte mi yazalım? Şöyle büyük harflerle yazayım. Şimdi bunu denize atayım da kaybolmasın.
Tamam.
Tamam mı? Annenin kafasına atayım mı? <laughs> Kafaya atıyorum. Dikkat et. Dur dur. Vuramadım. Elif bak. Sadece beyaz taşları topladım bunun içine. Bakayım seninkilere. 1, 2, 3.
Elif bak şimdi sadece kahverengi taşları topluyorum Elif. Görüyor musun? Kahverengiler burada. Elif bak kahverengilerle doldurdum ha. Bunlar da çok güzel. Oo. Harbiden çok güzel. Nerede o? Büyükmüş bak. Benimkine bak ne kadar güzel oldu Elif. Hep sadece kahverengiler oldu. Geliyor. Atıyorum Elif. 1, 2, 3. Elif. Çok güzel bir tane taş buldum. Şuna bak. Harika bir rengi var. Baksana bir kere. Ha, bir tane daha Elif. Çok güzel bu da. Desenleri